Merhaba sevgili dinleyicilerim, Kanal Beyan'a hoş geldiniz. Helak olanlardan üç tanesini daha anlatacağımızı söylemiştik. Bunlardan ikincisi Arim Seli, Sebe halkıdır. Ee, Sebe halkı dediğimiz Yemen halkıdır. Yani buradaki Yemen bölgesinde yaşayanlara Sebe halkı e, diye isimlendirilmişti. Yemen'le ilgili Kur'an'da birçok kıssadan bahsettik, Tübba'dan bahsetmiştik. O da Yemen'di. İşte bir önceki Ashab-ı Uhdud dediğimiz kısımda yine Yemen'de olan bir olaydı. Ee, ne anlatıyor? Ne, nedir, ne değildir bu? Ee, ilk çağlarda, ilk çağda, yani belki milattan önceki yıllarda e, Yemen tarafında, Güney Arabistan Yemen oluyor. Yemen kısmında Sebe Krallığı kurulmuştu. Bunlar e, Sebe'nin başkentinde bir baraj yapmışlar. Barajın iki tarafında bir ova var. Böyle sağlı sollu ovalar var. O barajın ovalarından e, muazzam bir gelir elde ediyorlar. Buraları suluyorlar, kanallar yapıyorlar. E, ve böyle asma bahçeleri, e, İrem bağları dediğimiz asma bahçeler yapıyorlar. Yani öyle bahçeler ki bir yanda tepelerde asma bahçeler var. Öbür taraflarda her türlü ürünün yetiştiği ovalar, e, ürünler var. İşte bu güzellikler, bu imkanlar, bu İrem bağlarının güzelliği, muazzamlığı, sürekli kanallar yoluyla güzelce sulanabilmesi, barajın yağmur sularıyla dolması, ürünlerin bereketi, güzelliği, lezzeti onları şımarttı. Öyle bir şımarttı ki asi oldular. Yani Allah'ı bırakıp putlara tapmaya, nankörlük etmeye başladılar. Her türlü zulmü işlediler. Bunun üzerine Allah-u Teala bir gün o barajı yıktı ve baraj, yıkılan barajdan o iki vadi olan iki vadideki bütün var olan ne kadar e, o asma bahçeler, ağaçlar, e, verimli alanlar, tarlalar e, veya diğer çeşit çeşit meyvelerin olduğu ağaçlar, e, yapılar, kanallar varsa o sel aldı hepsini süpürdü gitti. Bununla da kaldı mı? Hayır. Bundan sonra o verim gitti. O güzelim, lezzetli meyveler veren ağaçların yerine meyveleri yabanileşmiş, meyveler, ağaçlar türedi ve onlardan yenemeyecek meyveler çıktı. Top o verimli, adeta insan hani eksen fışkıracak dediği bir tohum yere düşe düşmez fışkırdığı toprak, verimli topraklar verimsiz hale geldi. Bu burada hani İrem bağlarından bahsedilir. O muazzam o suyun verdiği e, imkanla o iki ovanın sağlı sollu orada yer alan güzel bağlar, bahçeler de e, o barajın buna İrem bağları diyor, deniyor Kur'an-ı Kerim. Şey ise Arim seli diyor. O barajın yıkılıp da Yok olmasına. İşte onunla ilgili uzun hikayeler var. Yani bir büyükçe fare girdi, alt üst girerken çıkarken girerken çıkarken bu delik oluştu. Delik yavaş yavaş büyüdü, yıkıldı gibi. Olabilir mi? Olabilir. Yani bu Allah yıkmak isteyince ille gökten melekleri gönderip o öndeki benti yıkacak değil. E, hani ne diyordu Ashab-ı Gariye e, Habib-i Neccar kıssasında e, Yasin suresinin üçüncü sayfasının başında biz gökten ordular indirmiyoruz. Yani toplu, tüfekli, efendim e, kılıçlı, pusatlı ordular indirmiyoruz. Ne yapıyoruz? Bir, bir felaket veriyoruz. İşte bir sel, bir ses, bir yangın, bir deprem gibi bir tabi felaket, kar, fırtına, kum fırtınası, e, işte denizin taşması, işte barajın yıkılması, bir e, felaket geliyor. O tabiat olayı, afet dediğimiz olay yok ediyor. Bu yok etme nedir? Allah'ın ona vermesiyledir. Yani bugünkü anlamda ta, tesadüfen rast geldi. E, tesadüfen yani tabiat olayı da olsa Allah onu onları cezalandırmak üzere veriyor. Ee, burada e, ne anlatıyor? Nerede anlatıyor? Sebe halkının cezalandırılması ve barajın yıkılmasını anlatıyor ve Sebe suresi var. Yasin suresinden iki önce mi ne? Yani otuz üç, otuz dört ya da otuz beşinci sure e, Sebe halkı yani Yemen halkından bahseden Sebe isimli sure var. Peki Sebe suresinde ne var? on beş, on altı ve on yedinci ayette, yani bu üç ayette bu şey belirtiliyor. Bu Sebe halkının durduğu durum, e, İrem bağları ve Arim seli. Ne anlatıyor? Andolsun ki Sebe kavmi için oturduğu yerlerde ibretler vardır. O Sebe yani Yemen tarafında oturanlar, yaşayanlar oraya sık sık seyahat ediyor biliyorsunuz Mekke müşrikleri. E, kışın Yemen'e, yazın e, Suriye tarafına, Şam tarafına ticaret kervanları düzenliyorlar. Bu ticaret kervanları bugünkü gibi üç günde gidip beş günde dönmüyorlar. Üç ay sürüyor en az. E, uzun mesafe. İşte onlar da bunları biliyorlar. Bunları bildikleri kıssalar, bildikleri olaylar e, ve o bahsedilen yerlerden geçiyorlar. Burada ibretler, dersler var. Yani Allah bunun için anlatıyor bunu. Biri sağda, diğeri solda iki bahçeleri vardı. Yani onların sağlı sollu e, ovasında bağları, bahçeleri, e, muazzam e, işte asma bahçeleri mevcuttu. Onlara, o Sebe halkına, Yemenlilere Allah şöyle buyurdu. Rabbinizin rızıklarından yiyin, ona şükredin. İşte güzel bir memleket ve çok bağışlayıcı Rab.
Allah onlara artık herhalde o gelen peygamberler vesilesiyle şöyle demişti ki Hazreti İsmail de oralara e, peygamberlik görevi olarak e, gitmişti. Sadece Mekke'de kalmamış, Yemen'e tarafta gitmişti. Hazreti İsmail'in e, kıssasını anlatırken söylemiştik. Dedi ki e, Rabbi, Rabbiniz Allah-u Teala size bol güzel rızıklar verdi. O rızıklardan yiyin. Verenin Allah olduğunu bilip şükredin. Biliyorsun şükür de sadece Ya Rabbi şükür elhamdülillah çok verdin demek değil. O verileni harcamak, fakire fukarayı vermek, kendi cinsinden olması gerekiyor şükür. İşte böyle çok güzel bir memleket Allah size bahşetti. Ee, o öyle bir Allah ki çok bağışı bir Rab'dır. Yani tövbe ederseniz bağışlar. Ama onlar yüz çevirdiler. Yani o Yemen halkı e, o şükredin, e, Rabbinizden tövbe edin, bağışlanma dileyin demesine rağmen onlar ne yaptılar? O imkanların verdiği zenginlikle şımardılar ve Allah'tan yüz çevirdiler. Yani Allah'ı tanımaz hale geldiler, putlara tapar hale geldiler, haksızlık, zulüm ettiler. Bu yüzden üzerlerine Arim selini gönderdik. Onların iki bahçesini buruk yemişli, acı ılgınlı ve içinde biraz da sedir ağacı bulunan iki harap bahçeye çevirdik. Onların o verimli arazilerini, o muazzam güzel lezzetli meyveleri veren üzüm bağları olan, İrem bağları olan o topraklarda artık ne verdik? Böyle acı, buruk tatları olan yabani yemişler verdik. Bu sedir ağacı işte Arabistan kirazı denen bir kiraz türü o zaman ve o iki bahçeyi de, yani iki ovayı da, sağlı solu iki ovayı da harap hale getirdik. Bu baraj gölü iki tarafta alıp süpürdü, yok etti. Yani sadece yok etmekle kalmadı. Ne yaptı? Toprağın verimi de götürdü. Bu ağaçlardaki meyvelerin lezzetini de götürdü. Nankörlük ettikleri için onlara böyle cezalandırdık. Yani onları cezalandırmamızın sebebi onların nankörlük etmesi. Yani Allah'ı tanımaması. Burada nankörlük Türkçedeki anlamda değil. Ee, bu Allah'ı tanımama anlamındadır. Allah o kadar nimet veriyor. Veren Allah olduğunu unutuyorlar, es geçiyorlar. Onu işte putlara, güneşe, yıldızlara ta, e, havale ediyorlar. Hani Arapların şeyi vardı. Şu yıldız doğdu işte bize yağmur getirdi. E, şu putumuz bize bereket indirdi gibi e, böyle davranışlar vardı. İşte bu da bunlarınki gibi bir durumdu. Biz e, nankörden başkasını cezalandırır mıyız? Yani biz diyor ancak nankörlük edenleri cezalandırırız buyuruyor. İşte bu kişiler de nankörlük ettiler. Allah'ın e, Allah'a ibadeti, Allah'a imanı bırakıp putlara, şunlara, bunlara tapmaya başladılar. Bununla yetişmeyip, yet, yetinmeyip şımardılar. Her türlü ahlaksızlık yaptılar. E, zulümler ettiler. E, ve bundan dolayı da Allah ne yaptı? Onları o kendi övündükleri, bereket sahibi oldukları barajı yıkılmasına bir vesile vererek o hepsini yok etti. E, işte bundan da nedir? Bütün ina, inanmayanlar, yani Mekke müşrikleri ve Mekke'deki müminlerin ve bizlerin ders almasını emrediyor. Çünkü asıl olan kıssadan hissedir. Ee, yine Mekkeli müşriklere diyor ki işte ne yaptı? Bir sel. O onların bereket kaynağı olan sel onların felaketi oldu, yok oldu. Bunu Allah yaptı. Niye? Ee, Allah'ı tanımadıkları için, nankörlük ettikleri, yani e, putlara taptıkları, e, Allah'a ibadet etmedikleri, iman etmedikleri için sizin de başınıza böyle bir şey gelebilir. Müminlere de ne demişti? Her zaman gibi e, yine e, imanınızda sabit olun. Çünkü her an herkesin başına bir şey gelebilir. E, ve Allah nankörlük eden, Allah'ı tanımayan, yani şımaran, e, böbürlenen, kibirlenen, kendine güvenen, e, putlara tapanları cezalandırır. Onun için siz imanınızda sabırlı olun. E, kimse bugün için dersek zenginliğine, malına, mülküne, mevkine, gücüne güvenmemelidir. E, hemen ne diyoruz? Ne kadar zengin olursa ol, kefenin cebi yok. Gideceğin yer e, işte iki metrelik bir toprak parçası. Bütün e, emlak zengini de olsan sana bir faydası yok. Onun için e, hayatın zamanının kıymetini bilip imanla yaşayıp Hazreti Yusuf'un dediği gibi imanla ölmek esastır. Allah hepimiz imanla yaşayıp imanla ölen, bu kıssalardan hisse almayı nasip edenlerden eylesin. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız.